Ee, Rusya'da üç binin üzerinde şubesi olan, Türkiye'de de e-ticaret üzerine uzmanlaşmak, uzmanlaşan bir kargo şirketiyiz ve Türkiye'de E T G B beyannamesi düzenlemeye yetkili sayılı firmalardan bir tanesiyiz.
Let's make it like this. Uh, I can see your number, so I will give your number to my colleague who can speak Russian, so you can communicate directly.
Kurye lisansımız var. Aynı zamanda I A T A acenteyiz.
I see.
Ee, satış modelimizi tamamen pazar yerleriyle büyüme üzerine kurduk ve e, öncelikli e, öncelikli pazar e, pazarımız da Rusya pazarı.
So, so I have a Russian speaker, so uh, do you have WhatsApp with this number? Okay, then we can talk over WhatsApp.
E, Rusya'daki iki sene önce de bir ihracat konferansı düzenlemiştik Türkiye'de. E, Rusya'daki ve Ukrayna'daki önemli pazar yerlerini Türkiye'ye getirdik. Buradaki ithalatçılarla, üreticilerle ve e-ticaret firmalarıyla e, firmaları buluşturduk. Onlar ürünlerini satıp para kazanırken biz de lojistiklerini yapmaya başladık. E, modelimiz çok tuttu ve Rusya'da ciddi sayıda Türk satıcılar olmaya başladı. E, Rusya e-ticaret için önemli bir pazar ve avantajlı da bir pazar aslında.
You said camion like truck, right?
Şunun için avantajlı. Rusya'da gümrük muafiyet limiti yakın bir zamana kadar iki yüz euroydu.
Roadway, not airplane.
Şimdi bin euroya çıkartıldı.
By road, okay.
Ee, oldukça ciddi sayıda e, markalara ihtiyaçları var. Özellikle bu son e, savaş nedeniyle Avrupa ve Amerika'nın da ambargo uygulaması nedeniyle Türkiye'den ciddi sayıda marka girişi bekleniyor Rusya'ya. E, bin euro gümrük muafiyeti ne demek?
I see.
Ürün bedeli, alıcının bir şahıs olması durumunda ürün bedeli bin euroya kadar alıcının herhangi bir K D V, gümrük vergisi vesaire hiçbir şey ödemeden sadece kargo ücreti ödeyerek ürünün kapıya kadar teslim edilmesi demek.
I see. Roadway. From where did you say? From Bulgaria to Moscow. Uh, from Milan to Moscow with camion.
Ee, Rusya pazarı özellikle tekstil, ev tekstili, ayakkabı konularında Türkiye'den ciddi alımlar yapıyor.
Uh, I'm talking about the camion.
Ee,
Ha, Moldova.
burada Türk satıcıları oldukça popüler ve seviliyor. Ürünleri de kaliteli bulunuyor. Alternatifin Çin olmadığını biliyorlar. Türk malının çok daha kaliteli olduğunu biliyorlar. Bu nedenle Rusya pazarı oldukça önemli bir pazar. Ee, E-ticaret konusunda genel geçer kabul görmüş bir şeyden bahsedebilirim size. Türkiye'de yüz liraya satılan bir ürün Avrupa'da iki yüz liraya, C I S ülkelerinde iki yüz elli üç yüz liraya ve Arap ülkelerinde dört yüz lira civarında satılıyor. Ee, Arap ülkeleri en cazibi görünüyor ama e, teslimat performansı oldukça düşük oradaki firmaların.
I see. So I, I will record your number and uh, my friend will call you.
İsim vererek kötülemek istemem ama bir kültürel sıkıntı var orada. Ee, adres problemi var.
Nice to meet you.
Ee, bu bölgeye en çok satış yapanlardan Sefa Merve'nin sahibi Mehmet Bey'in bir şeyi vardı bir sunumda.
It's Ali. Yes, yes,
İşte Ürdün bilmem ne dağı kırmızı çadırın yanındaki siyah çadır gibi bir e, adres vermişti.
Okay, good day. See you. Bye bye.
E, o yüzden Sefa Merve bu bölgede WhatsApp'la konum alarak sevkiyatlarını gerçekleştiriyor. E, bizim Rusya'daki teslimat performansımız yüzde doksan sekiz. E, konferansımıza satış direktörü geldiğinde Rusya'daki satış direktörümüz e, o zaman günde iki yüz bin paket dağıtıyorduk. E, her gün dört bin kişiyi mutsuz ediyoruz demişti. Çok karamsar bir bakış açısı gibi geldi ilk başta bana ama aslında e, taşıdığımız sorumluluğun çok güzel bir göstergesi. Zira e, yüz doksan altı bin kişi CDEK paketimi getirdi diye mutlu olmuyor. CDEK parasını aldı, işini yaptı diye düşünüyor ama o zamanında teslim edemediğimiz dört bin kişi mutsuz oluyor ve bu bir şekilde size ulaşıyor. O nedenle her gün servis kalitemizi arttırmaya çalışıyoruz. O, bu iki sene içinde yüzde ellilik bir artışla e, günde üç yüz bin paket seviyesine ulaştık. E, yine büyüme modellerimizden bir tanesi de franchise'larımızla büyümek şeklinde. E, Antalya'da da yeni bir franchise'ımız e, devreye giriyor. On, e, Burak Aykut Bey, kendisini de tebrik ediyorum. İnşallah hep birlikte çok güzel işler yapacağız. Burak Bey zaten Antalya bölgesinin en iyi e-ticaret firmalarından bir tanesiydi. Bir taraftan da şimdi lojistiğe el atmış oldu. Ee, inşallah güzel işler yapacağız kendileriyle. Ee, Rusya'da Avrupa'ya e, nazaran rekabet daha az ve Avrupa'da gümrük muafiyet limiti sıfır. Bu nedenle e, Avrupa'da göndereceğiniz ürünler de yüzde on sekiz ila yüzde yirmi üç arasında bir e, K D V ödenmesi söz konusu. E, dolayısıyla bu satıcıları orada biraz daha dezavantajlı duruma getiriyor. E, geçirdiğimiz bu iki sene içinde çok e, ciddi başarı hikayeleri yakaladı satıcılarımız. E, geçenlerde bir tane bir müşterimiz bir ay için e, savaş başladığında mağazasını kapatmıştı. E, ziyaretimize geldi. Çetin Bey dedi, kısa süre içinde sizin de bin paket göndermişiz. Bir tanesi hasar görmüş, onun da parasını ödemişsiniz. Çok teşekkür ediyorum dedi. Açıkçası çok mutlu etti beni. E, E-ticaret yapanlar Rusya pazarına girerken kafalarında bir takım soru işaretleri olabilir. Ee, Bu ambargo nedeniyle satış yaptığımızda paramızı alabilir miyiz gibi. Ambargo şu an için sadece e, Rus bankalarına uygulanıyor. Bu ne demek? Türk bankalarına SWIFT yasağı getirildiğini düşünün. Siz Türkiye'deki H S B C Bank'ta paranızı transfer edebiliyorsunuz. Hatta o kadar daha da ileriye gideyim. Ama, e, ambargoyu uygulayan Amerika'nın kendi bankasıyla J P Morgan Bank'la Rusya'dan para transferi yapılabiliyor. E, şu ana kadar uygulanan ambargo sert bir ambargo değil. E, özellikle bizim lojistik çözüm ortağı olduğumuz e, Ozon nokta ru için söylüyorum. Kur dalgalanmalarından müşterilerinin, e, satıcılarının zarar görmemesi anlamında e, artık satış yapıldığında ayda bir ödeme gönderiyorlardı Türkiye'ye. Artık satış yapıldığında e, parayı dolara çeviriyorlar. Ayda bir yine dolar olarak gönderiyorlar. E, bu belki çok basit bir hareket olarak görünebilir ama e, bu biraz kazan kazan modelidir.
Merhaba.
Bazı firmalar bunu e, bir kar olarak görebilir. Aa ne güzel ben kurdan para kazandım gibi düşünebilir ama bana kalırsa pazar yerinin müşteriye bakış açısını, satıcıya bakış açısını çok güzel göster, e, çok iyi bir örnek. E, bu nedenle e, Ozon'daki satıcılar mağdur olmuyorlar.
Sağlıyoruz. Numune olarak anladım.
E,
Şöyle açık söylemek gerekirse, numune olarak özellikle savaştan sonra çok fazla problem çok fazla belge dosya imzalanması gerekiyor, onaylanması gerekiyor, hangi O sebeple şahsi gönderebilme şansınız olması çok daha hızlı ve kolay bir şekilde.
Avrupa pazarına yakın bir zamanda e, başlayacağız. E, amacımız Türkiye'den tüm dünyaya kargo gönderebilen global bir şirket olmak. Bununla ilgili e, Avrupa, Amerika, Orta Doğu ve Afrika bölgesi diye çeşitli e, coğrafyaları hedefledik. Sırayla Avrupa'dan başlamak, Avrupa ve Amerika'dan başlamak üzere tüm dünyaya kargo gönderilerimizi inşallah yakın zamanda başlayacağız.
Gönderici kişi doğru ama alıcısı şahıs olmak varsa hem süreç açısından hem kişi açısından çok daha rahat olmuş olur.
Ee, bunun haricinde bizim bir entegrasyon platformumuz var. E-ticaret lojistiği üzerine uzmanlaşmaya çalıştığımızdan e-ticaretin gerektiği her türlü çözümü sunmaya çalışıyoruz.
Ortalama uçuş itibariyle dört beş gün içerisinde teslim olmuş oluyor.
Ee, gümrük muafiyet limiti size başlangıçta çok şey gelebilir ama e, böyle önemli bir konu gibi gelmeyebilir ama şöyle düşünün.
Moskova olduğu için bölgelere ayrılıyor bölgeleri.
E, sepet ortalamanızın elli dolar olduğunu düşünün. Ve bu ürünü dediniz ki ben fulfillment hizmet alayım herhangi bir Rusya'da, herhangi bir şehirde ve orada ürünümü depolayayım, buradan göndereyim.
Evet, ya Rusya'daki dağıtım daha iyi zaten. Tüm Bile isteyen
elli dolar sepet ortalamanız olduğunda bu ürünü ithal ederken yüzde yirmi K D V ödeyeceksiniz Rusya'da alır ithalatı yapan firma olarak. yüzde on civarında gümrük vergisi ödeyeceksiniz. Çeşitli sertifikasyonlar gerekecek ve custom brokerage hizmeti almanız gerekecek. Bunların ortalama değeri yapmış olduğunuz yüklemenin adedine göre de değişebilir tabii ama yüzde kırk beş elli civarında. elli doların yüzde kırk beşi yirmi iki buçuk dolar. Bizim bir kiloyu Türkiye'den Rusya'ya teslimat maliyetimiz dokuz nokta kırk bir dolar e-ticaret müşterileri için. Ürünün ithalat masrafından çok daha az bir kargo ücretiyle ürünü Rusya'da adresine teslim edebilmeniz söz konusu. Bu büyük bir avantaj. Ee, fulfillment hizmet de veriyoruz Rusya'da.
Tamam. Yarım kilo
Vermiyor değiliz. C D E K'in kendi fulfillment deposu var.
on doların altında buldum buradan.
Kimler için bu fulfillment depo e, daha cazip olabilir?
Buradan kapatırız.
Sepet ortalaması çok düşük olan firmalar için cazip olabilir.
İtibariyle, evet, uçuş itibariyle dört beş
Ürünlerinin ağırlığı çok yüksek olan, işte desisi çok e, büyük olan firmalar için e, fulfillment cazip olabilir.
günü teslim alabiliyor. Şu an sadece Türk Hava Yolları. Onun dışında
Mesela bir bebek arabası gönderdiğinizde kargo maliyeti sizi buradan üzebilir. E, bu durumlarda fulfillment depo hizmetinden faydalanmanızı tavsiye ederim tabii ki.
e, yani zaten normalde her yerde süreç gibi
E, E-ticaretin gerektirdiği bütün e, çözümleri sunuyoruz demiştim.
bu tarz ufak gönderiler para
E, Türkiye'de birçok büyük entegratör var. E, hepinizin bildiği entegratörler. E, ama bizim amacımız e, her sene iki üç tane pazar yerini sistemimize eklemek. Şu an için Rusya'da ozon nokta ru ile, Polonya'da allegro nokta p l ile ve Rusya merkezli tüm Avrupa'ya sat-, satış yapan Joom'la entegreyiz.
Pençe
Ee, bu entegrasyon sayesinde marketplace entegrasyonumuz var bunlarla. Pazar yeri entegrasyonumuz değil. Joom'un lojistiğini biz yapmıyoruz. Postaneyle gönderiyorlar. Ee, posta servisiyle dağıtımını gerçekleştiriyorlar. Ee, ama diğer pazar yerleriyle entegrasyonumuz var. Ee, bu pazar yeri entegrasyonu sayesinde biz müşterilerimize açıkçası şu mesajı vermeye çalışıyoruz.
Aynen, zaten adresini vesaire alınca alışıyoruz durumunda hani o yüzden ikinci
Biz bir ekosistem yaratmaya çalışıyoruz e-ticaretle ilgili. Bu ekosistemin içinde yer alın ve bunun nimetlerinden faydalanın. Çünkü biz her sene iki ya da üç yeni pazar yeri bu entegrasyona dahil etmeyi planlıyoruz. Ee, ve daha çok da işte Amazon, eBay gibi pazar yerlerinde, rekabetin çok fazla olduğu pazar yerlerinde değil de daha niş pazarları hedefliyoruz açıkçası. Ee, çünkü buralarda e, Türk satıcılara daha fazla ihtiyaç var.
There is only one player Express, but since they're not So many flights to Russia, and place has canceled Sheremetyevo.
Yani sadece bir Türkiye'deki bir pazar yeri Özbekistan'a günde sekiz yüz sipariş aldığını biliyorum.
We are looking for another. It will be sent like next Wednesday. Next flight will be.
Biz de yaptık teslimatlarını da oradan biliyorum.
And it takes like four or five days to be delivered after.
Ee, buralar çok daha e, bakir pazarlar.
That's okay.
E, rekabetin ve satıcıların yurt dışından e, elimizde açıkçası çok önemli bir cevher var. E, çok önemli bir üretim potansiyeli var.
You have
Bu üretim potansiyelini değerlendirmek isteyen çeşitli pazar yerleri var.
You can send a message.
E, ve bunları her gün e, entegrasyon platformumuza ekliyoruz. E, Türkiye'den Rusya'ya ya da işte Ukrayna'da önemli bir pazar bizim için. E, şu an servisimizi durdurmak zorunda kaldık ama e, Ukrayna'yla Ukrayna'nın en büyük pazar yerlerinden Rozetka ile el sıkışmıştık. Maalesef bu savaş e, vuku bulunca servisimizi durdurmak zorunda kaldık. E, açıkçası bu savaş üzerinden işte avantajlı duruma geçtik diye düşünmek biraz insani anlamda her ne kadar beni rahatsız etse de günün sonunda hayat devam ediyor ve hem Rusya tarafında hem Ukrayna tarafında ciddi bir avantaj yakalamış oluyoruz. Çünkü e, şu an biz tüm dünyadan C D E'nin aktarma merkezi olmayı konuşuyoruz. Yani Amerika'dan, Avrupa'dan paketler Türkiye'ye gelsin, buradan gönderelim konuşuyoruz. E, bu bizim için bir avantaj. Orta Doğu'ya yakınız, Avrupa'ya yakınız ve e, biz bu bölgelere ambargo uygulamıyoruz. E, şu anda Avrupa'daki ve Amerika'daki birçok marka çekilmiş durumda piyasadan. E, ve bu Türk satıcılar için bir avantaj. E, bu avantajı umarım iyi kullanırız ve güzel satışlar gerçekleştiririz. E, bunun haricinde franchise vermeye devam ediyoruz. E, franchise'larımız şu an için Rusya, Ukrayna kapalı ama yakın bir zamanda açılacağını ümit ediyorum. Ukrayna, Özbekistan, Azerbaycan e, sevkiyatlarını alabiliyorlar. Ama dediğim gibi bir iki ay içinde Avrupa ve Amerika'yı da buna dahil edeceğiz. Ve e, Modelimiz de yine e-ticaret pazar yerleri üzerinden e-ticareti büyütmek. E, Türkiye'nin bir beş yüz milyar dolar ihracat hedefi vardı yakın bir zamana kadar. E, bir miktar hedefi düşürdük ama e, umarım çok iyi rakamlara erişeceğiz. Türkiye'de dört yüz otuz bin civarı e-ticaret firması var. Korkunç bir rakam bu aslında, çok ciddi bir rakam ve bunların yüzde yetmişinin aktif olduğu düşünülüyor. Ee, Türkiye'deki pazar yerlerin, Türkiye'deki e-ticaret pazarında diyeyim, pazar yerlerinde demeyeyim de rekabet o kadar fazla ki karlılık diplerde. Ee, geçenlerde bir toplantıda bir satıcı, ben X pazar yerinde satış yapıyorum ama para kazanıyor muyum, kazanmıyor muyum bilmiyorum. Çünkü e, satışların bir dönemselliği yok. İlgili faturalar çok geç gelebiliyor. E, ve kar marjları çok düşük olduğu için bu faturaları da dönemselliğine yansıttığınızda para kazanıp kazanmadığımı inanın bilmiyorum demişti. Enteresan geldi bana. E, dört yüz otuz beş bin yüzde yetmişi Türkiye'de ticaret yaparken çok daha yüksek kar marjlarıyla bu bölgeleri de hedefleyeceklerdir. Ben mutlaka ihracata başlamanızı öneriyorum. İhracat yapmak insanların gözünde büyütülecek bir şey gibi görünüyor ama değil. Türkiye'de satış yapmaktan bir farkı yok. Türkiye Cumhuriyeti bu konuda kargo şirketlerinin ve e-ticaret sektörünün önünü çok ciddi derecede açtı. E T G B beyannamesi dediğimiz mikro ihracatla e, ihracatçı olmayı son derece kolaylaştırdı. üç yüz kilo on beş bin euro limiti içinde bir alıcıya göndereceğiniz B iki B ya da B iki C tüm ürünlerinizde Türkiye'de herhangi bir kargo, e, gümrük müşavirine ihtiyaç duymadan E T G B beyannamesiyle mikro ihracat olarak çıkışını yapabilirsiniz. E, bu çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda E T G B beyannamesiyle yapmış olduğunuz çıkışların, ihracatların hiçbir farkı yoktur klasik ihracattan. Klasik ihracatta belki bir milyon dolarlık ürün gönderiyorsunuz. E-ticarette yirmi dolarlık bir ürün dahi gönderseniz bununla ilgili K D V iadesini devletten alabiliyorsunuz. Ee, Bu ciddi bir avantaj. Devletten nakit olarak K D V iadesini istediğinizde bir takım e, süreçlerin zorluğu söz konusu. Bunu e, kabul etmek lazım ama hepinizin K D V ödemeleri var, S G K ödemeleri var ve bunlar da e, Bunlara çok kolay bir şekilde mahsup edilebiliyor. Ee, yine e-ticaretin kanayan yaralarından bir tanesi de iadeler. Ee, Rusya'da iade oranımız oldukça düşük çünkü Rusya'da B iki C olarak bir ürün gönderdiğinizde, şahsa ürün gönderdiğinizde alıcının pasaport bilgilerine ihtiyacınız var. Ee, eğer satışınızı Ozon üzerinden yapıyorsanız Ozon pasaport bilgilerini topluyor ve pasaport bilgisini vermeyen müşterinin siparişini size düşürmüyor zaten. Burada bir sıkıntı yok. Ee, pasaport bilgisini topladığımız müşterileri biz sevkiyatını gerçekleştirdiğimizde iade oranı beş nokta ikilerde. Oldukça düşük bir iade oranı var. Bunlar için de e, Return Management sistemimiz mevcut. E, size iade depomuzda bir paletlik bir yer ayırıyoruz. Bunun için X dolar aylık kira veriyorsunuz. Ondan sonra gelen ürünü burada kabul ediyoruz. Ürünün tekrar satışa hazırlanması söz konusuysa onu gerçekleştiriyoruz ve ürün e, ikinci bir adresine bizim mevcut depomuzdan gönderilebiliyor. E, iade oranı bu cross border'da böyle. Rusya'nın en büyük pazar yerlerinden bir tanesi Wildberries.
Number will be the tracking number, so you can take a picture.
Wildberries kendi lojistiğiyle kapıda denemeli satışlar gönderiyor. Bu ne demek? Müşteri on tane ürün beğeniyor, kendine satın alıyor. sekizini iade ediyor. Dolayısıyla Text Fashion grubunda çok ciddi iade oranları söz konusu ama bu aslında sizi zarara uğratacak bir iade değil.
Depending on the barcode.
Ee, ürünün depolanmasından sonra ürün tekrar depoya getirildiğinde tekrar satışa hazır hale getirilip poşeti vesairesi değiştirilip tekrar satışa hazır hale getiriliyor. Ee, ve yeni siparişleriniz için gönderime hazır oluyor. Ee,
Receiver will pay or you will pay here?
sadece bu sizi nerede etkiliyor? Ee, lojistik maliyetlerinizi de etkiliyor.
Lira, let me check.
Ee, biraz önce fulfillment servisine ihtiyacınız var mı diye söyle konuştuğumuzda eğer Türkiye'de Türkiye'den cross border olarak başladığınız bir e-ticaret serüveninde, e-ihracat serüveninde elinizde bir data oluştuysa bu sizin yolunuza fulfillment ya da cross border olarak devam etmenizi karar vermek için bir önemli bir veri.
Uh, dollar cash.
Ee, en azından satışları karşılaştırmanız söz konusu. İhracatını yaptığınız bir ürünün satılmadığında oradan geri getirilmesi gibi bir sıkıntınız olmayacak cross border'a başladığınızda ama fulfillment hizmet almanın nasıl bir avantajı var? Cross border'a Wildberries cross border'a izin vermiyor. Orada bir şirket ve stok istiyor. Eğer fulfillment hizmet alırsanız oradaki depodan e, hem Wildberries'i hem Ozon'u ya da kendi toptan kanallarınızı vesaire her tarafı besleme şansınız olabilir. Ee, bu durumlarda fulfillment tercih edilebilir ama benim tavsiyem kesinlikle cross border olarak başlamak ve e,
Now this talk is for you, just as a group.
devamında satış deneyimlerinizden hangi ürünlerin fazla gittiği, lojistik maliyetlerinizin, fulfillment maliyetlerinizin, hesapla, ithalat maliyetlerinizin hesaplanarak kendinize bir roadmap oluşturmanız.
And you can also, I will let you know when it's not WhatsApp.
Ee, en mantıklısı bu. Ee, fulfillment servis almanın e, yanında benim tüm e-ticaret yapanlara, e-ticaret yapanlar bunu benden çok daha iyi bilirler tabii ama naçizane bir tavsiyem var. Mutlaka kendi sitenize de yatırım yapın. Ee, pazar yerleri komisyonlarından kurtulmanın başka bir yolu yok. Pazar yerlerinden kurtulmak diyorum ama aslında paydaşız, kurtulacak bir şey de yok. Ee, ama mutlaka kendinize de alternatif bir trafik yaratmakta fayda var. Ee, CDEK olarak Rusya'ya e-ticaret yapan firmalara bir takım desteklerimiz söz konusu. Ee, Rusya'da üç binin üzerinde şubemiz var demiştim. Bunlar da işte L E D panellerde sizin e, tanıtım reklamlarınızın dönmesinden tutun, e-mailing desteğine, kendi web sitemizde bannerlarınızın bulunmasına kadar çeşit çeşit e, marketing destekleri var. Bunların bir kısmı bilabedel, herhangi bir ücret talep etmeden, bir kısmı maliyetli e, marketing destekleri. E, çalışmalarımız açıkçası bu şekilde. E, Sinan Bey, bir soru cevap var mıdır bilmiyorum ama e, dinleyenlerimizin soruları varsa onları da değerlendirmek isterim. E, bana her zaman e, b cetin et sidek nokta com nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Ee, sizlerden gelen soruları ve birlikte e, iş yapmaktan memnun olacağımı söylemek isterim. Ee, bu sanal fuar başlarda bana çok uçuk geliyordu ama artık maalesef e, günümüzün getirdiği zorunluluklardan bir tanesi. Aslında avantajlardan bir tanesi. E, trafikte vakit kaybetmeden bu kadar insanın bir arada toplanması e, çok e, güzel bir olanak. Dolayısıyla bu sanal fuarı düzenleyenlere çok teşekkür ediyorum. E, hepinize de çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Dediğim gibi e, info sidek nokta com nokta tr'den de ulaşabilirsiniz. info et sidek nokta com nokta tr'den, bcetin et sidek nokta com nokta tr'den de ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Selamünaleyküm.